Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün sizlerle CSGO oynuyoruz. Yanımda Emirhan arkadaşımız var. Hoş geldin Emirhan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar oyuna başlamadan bir şey söyleyeyim. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Başlıyoruz. Emirhan, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Başlayalım hadi. Ne?
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanala abone olun.
<laughs> Tamam. <laughs> Hakikaten arkadaşlar komik ama kanala abone olmanızı da seviniriz. Değil mi Emirhan?
Evet. Burada 2 saat uğraştık yani.
Yani çekme bu CSGO'yu çekiyoruz ama biraz da emeğini bilin.
Evet.
Yani kolay değil.
Aynen.
Ben yeni geldim. Hatta söyleyeyim. Yeni açtım yani yeni hesap açtım. Yeniyim bu YouTube'da.
Sanki zaten belli. İlk defa video çekiyoruz.
Aa kanka güzel yer seçmişim bak. Çift zıplama var burada.
Aynen, diğer yer çok zordu la.
Çift zıplama var burada he.
Bu arada bende herhalde ping var. Evet, 92 ping ne demek kanka?
Ping mi var? He, bende de var. Aa düştüm ya.
Hadi.
Tam adamı öldürdüğüm yere geldim düştüm. Sarsıldım.
Wow, çok kötü bir şey.
Arkadaşlar bak bunny böyle yapılır. Sonra şey yapıyorsunuz. Bunny böyle yapılır.
Aa!
Bak şöyle. Zıplama varsa zaten çok kolay. Şöyle şöyle. Şöyle.
Ya ben de buralarda çok kasıyor ya.
Şöyle. Aynen. O video çektiğimizden olsun yine de bir şey olmaz.
Abi aşağı düştüm al.
Arkadaşlar bir de bu şeylerde mic basıyorlar ya, onu hiç sevmiyorum.
Neye basıyorlar ya?
Mic basıyorlar ya. Hiç sevmiyorum onu.
Mic derken?
Herkes kendi ağzından konuşuyor. Ben sana söyle.
Ha, mikrofon o.
He, mikrofon.
Ben de sevmiyorum abicim.
Bu Deatru'nun en sevdiğim şey biliyor musun? Ne biliyor musun? Bu Deatru Minecraft.
Ne?
O daha iyi.
Aynen. Ve daha kolay ya. Daha dün bir server'a girdim abicim.
Ya kolay olmasından değil de. Kolay olmasından değil.
Var ya daha dün bir server'a girmişim, keşke girmeseydim.
Yani kolay olmasından değil de şey işte. Hem eğlenceli hem zaman şey yapıyor. Yani güzel. Kısacası güzel.
Hop bir dakika.
Bak işte arkadaşlar böyle yanıltıyorlar adam işte.
Kanka bunny yapmadan geçtim lan.
Bak bunları koyuyorlar. Yani ben geçemeyeceğim sanki. Volkan Baba geçemeyecek.
Abi.
Bak bunu da koyuyor. Boşuna koyuyor bak işte. Olacak iş mi? Bak Emirhan.
Ha.
Adamı ben öldüreceğim bak. Orada altta yazar. Silahlar değişik bu arada. Bak ben öldürdüm.
Aga ben skin yükledim lan. Çok güzel.
<laughs> Ben öldürdüm.
Hele tabancama bir skin yüklemişim, çok güzel.
He. Bir gün bana da şey yaparsın.
Of.
Ya. Red Bull var mı arkadaşlar, bir bakayım.
Arada bu şey.
Oo, 50 TL'lik.
Terörist çok iyi lan.
Aynen. Terörist de çok iyi değil ya. Sıkıcı biraz.
Hayır şey. Oynayış çok güzel.
Şey mi diyorsun? Böyle düğmeleri basanı mı diyorsun?
Ee,
Yo yo, o hiç güzel değil bence. Yani tavsiye etmem.
evet. Zıplamaya basmayı unuturken ben.
He?
Diyorum ki zıplamaya basarken o basmayı unuturken ben.
Var ya çift zıplama.
Ha, çift zıplama var mıydı?
Var. İki kere spacıya bas. Bak görürsün.
Ben zaten şuradan geçemiyorum zaten ya.
Nereden?
Bir yer var ya duvar gibi.
Evet.
Oradan geçemiyorum ben.
Ah! Son anda düşüyordum arkadaşlar. Kurtardım.
Ve çok fazla ping. Adamın 143 pingi var lan.
Abi Natron abi çok iyi ya bu konuda.
Aynen.
Natron abi bir görsem ayağını öpeceğim yani. O kadar güzel oynuyor ya.
Ayağını öpeceğim. Ayağını mı öpeceğim lan adamın?
Yani hayranıyım oğlum. Öpeceğim yani.
Yani hayranısın diye adamın ayağını mı öpmek zorundasın?
Ya ayağını öpmeyeceğim de işte kısa lafın seviyorum.
Aha bu arada gidiyorum ben.
He?
Bu arada ben gidiyorum. Abi duvara takıldım.
O bana doluyor. Senden yarışa girelim mi Emirhan?
Bilmiyorum kanka, sen daha iyi oynarsın.
<laughs> Kim düşerse kaybeder hadi.
Tamam kanka.
Ya şuradan şöyle geçeyim.
<laughs>
Şöyle. Aa!
Aa, düştün mü?
Aha! Hayır.
Düştün mü?
Evet.
Tamam kanka, ben düşmedim, sen kaybettin.
Tamam hadi bir daha.
Of of ne bana ve düştüm.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen hani orada şey yaptıydın ya.
He?
Düşüyordun ya.
He?
Ben o zaman şeydeydim.
Neydi?
Neydi? Doğduğumuz yerde ben bunny yapıyordum.
He.
Ya.
Daha sen önceden düşmüşsün ki şey yapıyorsun.
Yo düşmedim ki.
Daha sen bana yapıyordun.
Ah be. He, olduğum yerde bunny yapıyordum.
Şunu oh! <laughs> Hay be.
Ve ben çok buldum.
Arkadaşlar damağım kurudu. Bir gazoz getirdim yanıma. İçeyim diye.
Ben videoya başlamadan önce mısır yiyordum kanka.
<laughs> Mısır çok yağlı ya. Aa çekilsene ya.
Benim yaptığım mısır yağlı değil.
Abi ya. Şu hani şey adam taşıyan şey var ya.
Baba gidiyor.
Piton.
Ne?
Adam taşıyan şey var ya.
Ah! Bu kez ölmedim.
Aa arkamdasın. Aa bu sensin. Alan Walker. Bak önündeki Emirhan
Abi! Abi ya! Ucunda düştüm öldüm.
önündeki bendim.
Hadi ya. Nasıl düştüğümü görmüşsündür.
Arkadaşlar sizin için bir şey deneyeceğim. Hani şu şey daha deminki yere geliyoruz ya. He, oradan
Abi ne güzel gidiyordum, oyun yeniden başladı.
he. Yeniden mi başladı? Nasıl ya?
Yani beni en başa attı.
Sen çıktın mı? Şey olmuştur ya.
Abi şu duvar beni uyuz ediyor ya.
Hangisi?
Duvar var ya düz.
He. O öyle olacak. Öyle. Arkadaşlar bu arada gülmeme challenge da çekeceğiz. Haberiniz olsun yani.
Ne?
Gülmeme challenge çekeceğiz değil mi Emirhan?
Bilmiyorum, çekeriz belki.
Çekeriz çekeriz, belki de çekeceğiz.
Bence de çekeriz.
Yani çekmezsek kötü olur ya. Zula çekeceğiz. Minecraft çekeceğiz. Ondan sonra ne çekebiliriz?
Team Fortress da çekebiliriz. Team Fortress.
Aynen. Arkadaşlar bak size burada da silah var. Bakın burada da.
Yani illa oraya gidip almanıza gerek yok. Sıkıldım diyorsanız buradan gelip buraya çift zıplamayla alırsınız. Ve yeniden başladı tabi. Bak isabetim çok iyiydi benim.
Abi yok artık daha neler.
Hemen başladın, hemen öldün mü? Abi oyun
Vallahi ben çok lag var ya.
kasmasa ben de videoda çekiyorum ya.
Aynen. Ya abicim oyun çok feci kasıyor. Bir dakika.
Yani alta yazayım arkadaşlar, ben videodayım yazayım mı?
Yok ya.
Şimdi mikrofon basarlar, mahvederler. Gel gel. Ha. Ya! Abi ya. Olmaz ki ya.
Ama oha çok salladım sana.
He?
Adam benim için kapıyı açtı resmen.
Nasıl?
Ya ananız. Abi bu niye beni en başa tapatıp duruyor ya?
Küfür yok.
Ya ama yani buna da küfür etmezsem olmaz.
Olmaz. Küfür yok dedik be.
Hayır tam geçtim. Adam ya hep baştan başlıyor.
Ya o hani adamı öldürüyorlar ya. Adamı öldürüyor ya ondan. Yani bunda sinirlenecek bir şey yok. Bana da oluyor öyle. Ah. Pardon. Arkadaşlar hani bak bilgi veriyor ya bu Hunter 1.6'da Deathrun'larda. Onlara inanmayın. Benden tavsiye yani. Yani adamı kandırıyorlar resmen. Birisi 5 liralık bir aylık admin 5 lira diyor. Birisi öbürü 10 lira diyor. Öbürü 20 lira diyor. İnanmayın yani bunlara. Sahte. Kazıklıyorlar sizi. Bilmem anlatabilirim mi? Ben bu arada niye konuşamıyorum ya? Videoyu ilk çekiyorum ya. Heyecanlandım. Emirhan sen heyecanlı mısın? Emirhan. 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 Arkadaşlar durun. Arkadaşımız şeyde mi bir bakayım. Emirhan. Aa, şu olmuş ya. Mici kapanmış.
Şöyle bir daha arayayım bir arkadaşlar. Bekleseniz memnun olurum. Hesabı. Şuradan nereden giriyorduk? Heh. Şuraya gir. Nereden giriyorduk ya? Arkadaş buradan girdi ama. Heh, Pro koçusu. Ya arkadaş müzik kesildi. Çıkmış galiba. Bir arayayım. Az beklerseniz arkadaşlar memnun olurum. Şu arkadaşı bir arasaydık sık iletişim. Ya. Heh. Arıyorum şu an arkadaşlar. Emirhan. Arkadaşlar şöyle bir arayayım bir daha. Arkadaşlar niye bu olmuyor ya? Niye gitti? Arıyoruz. Hadi. Biraz şey olursa hızlı. Emirhan, ben videodayım.
Volkan.
Niye müzik kesildi?
Kanka neden söyleyeyim mi?
Söyle.
Bilgisayar GG oldu.
He, tamam, videoya devam edelim.
Tamam sen videoya devam et. Bu arada şunu söyleyeyim. Bilgisayar kafayı yedi. Ekran dondu. Bilgisayar kapandı. Ve bir daha açtığında diye bir ses çıktı.
He, gelmeyeceğim mi videoya?
Ha, gelemeyeceğim.
O zaman arkadaşlara söylemek istediğin bir şey varsa söyle.
Vallahi ne diyeyim artık. Neyse hadi ben kapatıyorum.
Görüşürüz. Bir şey de. Görüşürüz bir şey de.
Şu anda telefonla görüşüyorum seninle.
<laughs> Görüşürüz de hadi bir şeyler de.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Benim hatırıma bir ben beğeni.
<laughs> Hadi sen kapa.
Hadi görüşürüz.
Ben videoya devam ederim.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kapat.
Dur bir şöyle bakalım bir arkadaşlar. Heh, ayarlı, tamam. Şöyle bir girelim. Yanlış oldu. Evet. Arkadaşlar ben tek olduğum için Deathrun oynayacağım. Deathrun'da biliyorsunuz iyiyimdir. Daha bilmiyorsunuz aslında. Yeni başladım ya. Bilgisayar kafayı yedi, evet. Aa, ne oldu? Yapma. Hayır, hayır. Aa, oyundan çıktı arkadaşlar ya. Dur bir daha girelim bir. Oyundan niye çıktı ben onu anlamadım arkadaşlar. Yoksa yani böyle yapmazdı bilgisayarım. Şuradan bir çıkalım. Normal Deathrun. Evet, giriyoruz.
Basmış. Bas bas.
Evet, girdik.
Bas mikrofon.
Revler misin? Rev.
Kardeşim basacak mısın?
Rev.
Hadi bas. Mikrofon basmanı bekliyoruz şu an. Bir dakika, mikrofon ayarlıyor galiba. Tamam, at K'ye.
Rev yeni geldi.
At K'ye adamı. Kardeş atmayı düşünüyor musun K'ye?
Arkadaşlar bir durum, abim geldi.
Lan atsana K'ye adamı. Oğlum atsana da lan. Lan ZSGK yazın lan. Tamam Ramit'i.
Arkadaşlar abim geldi. Okuldan kursu vardı.
Tamam ben komut veriyorum ya, fazla havaya girdi bizim server.
Şunun sesini bir kısayım.
Tamam ben komut veriyorum. Cümleten selamünaleyküm.
Durun bir.
Server 23 kişi, ben komut veriyorum. Hemen ilk olarak korumamı alacağım.
Durun bir arkadaşlar.
GT menü koruma oylaması, koruma oylaması yap.
Tamam.
Ne çıkarsa o. Ne çıktı bir dakika kardeş, bitti artık.
Geldim arkadaşlar.
Domates.
Roket oylaması yapıyor arkadaşlar.
Domates vay.
Şunun sesini bir kıssak.
Gençler bakın, domates dediğim zaman kill çekeceksiniz, tamam mı? Şimdi herkese revliyorum.
Aa, beni öldürdü.
Tüm millet revle. Hadi gençler başlıyorum.
Doma dedi, herkes öldü ya.
Domata. Domates.
Domates dedi yine.
Yanlış gençler, domates dedim.
<laughs>
Domates.
Domates.
Turan gel hadi GT gel. Turan GT'ye gel.
Domates dedi.
Turan GT gel. Gençler sizin seçtiğiniz bir şey. Ben seçmedim bunu, siz seçtiniz. Hani oyundan falan çıkmazlık yapmayın. Kill çek Turan, başlayalım.
Red Bull varsa arkadaşlar.
Lan kill çekin dedim lan.
Aa, varmış.
Neyse tamam, gün 3'ten başladık. Tamam şimdi hemen sen kaçakların paçasını alıyorsun Turan, seri ol.
Şu F C L R ha, şunu
Al kaçak gitti lan. Turan bak sen kesinlikle hook basmıyorsun, tamam mı?
999 999
Kardeş kaçak gitti diyorum, gel kaçağa gel diyorum sana.
Red Bull basalım. Hıp hızlıyız bakın arkadaşlar.
Turan sen de Turan. Adamsın canım benim. Şimdi tamam onu da revle hadi, revle o adamı, revle revle revle.
Şöyle bir banı yapayım.
Revle revle hadi, herkesi revliyorsun hadi. Getir rev menü. Lan revleyemiyor mu lan herkesi? Tamam şimdi arkadaşlar 20-23 kişiyiz, iyi güzel. Şimdi T18 2 GT var.
Arkadaşlar videoyu belki az sürede kapatırım.
Şimdi 25 oldu mu T? Yeni bir koruma alacağım. İkinci korumayı alacağım. Varsa arkadaşlar falan çağırın. Şimdi ilk elden lazer yok burada. İlk elden sizlerle KZ oynayacağız. Ondan sonra bakalım KZ'den başka ne var?
Evet.
Güzel oyunlar var burada da yani.
Lazer oynatacak galiba. Lazer.
En azından gün 20'yi bitirecek oyunlar var.
Lazer bir dakikada yapılır biliyorsunuz.
Şimdi koruma sen sile odasını alıyorsun. Ben de Semiklibi kapatıyorum şimdilik.
KZ de bir dakikada.
Şöyle işlemler. Semiklibi kapatıyorum şimdilik. Şimdi hücrenin kapısını açtığım gibi arkadaşlar herkes KZ'ye gidecek.
Kapatma Hasan.
KZ ilk 5 koruma, tamam mı bak?
Bakın arkadaşlar iyi izleyin.
KZ ilk 5 unutmuyorsun.
Nasıl gideceğim.
Şimdi adamları revliyorum. Semiklibi açıyorum.
Bakın.
İşlemler koruma, ben Semiklibi açtığım gibi açıyorsun hücrenin kapısını.
Bir açsan, bir açsan.
Tamam gençler, KZ ilk 5.
Açtım.
Y C 4 üzerime falan gelme, kafana headshot'ı yersin.
Aa, şöyle. Niye yok?
Üzerime falan gelme. Kafana headshot'ı yiyiversin şimdi burada.
Tamam şöyle yapalım ben de.
Bak kaçma oraya, gitme kardeş. Kaç geldi? C4 oha.
Ya ama ucunda gördü ya.
Oha gençler, oha.
Arkadaşlar ucunda gördü.
Oha gençler. Helal olsun, proymuşsunuz be ya. Koruma yapamayanlar sen şöyle, şöyle vur. Neyse yapamayanlar bir kill çeksinler, uğraştırmayın bizi lütfen.
Sayılmaz, sayılmaz. Hayır, hayır, hayır.
Yapamayan arkadaşlarımız kaçak yok koruma sen. Gençler şimdi burada sıkıntı yok, tamam sıkıntı yok koruma. AFK'lar falan var, vur onları da. Koruma her şeyi bana bırakma, sen kaçakları öldür. Ben adamları kaldırıyorum. Tamam mı, öldürüyorsun. C4 kaldır. C4 Y C4 kaldırıyorum gençler. Kaldırdım. Şimdi ateş ettiğim yere geldim. Ateş ettiğim yere geçtim.
Beyler geldim.
Koruma bırak lan adamları, vurma. Ateş ettiğim yere geçtim. Her şeyi boz.
Heh.
Her şeyi boz, ateş ettiğim yere geçtim.
Nereye?
Geç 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 geç. Geçmeyeni vuruyorum bak.
Şöyle gençler. Şöyle.
Geçmeyeni vuruyorum. 3 2 1 vur hadi adamı.
Kaçak yapayım mı arkadaşlar?
Geçmeyeni vuruyorum dedim ben.
Kaçak yapacağım.
T don T don T don T don. Bak T don diyorum değil mi?
Hayır.
İşlemler ikişten çık ikişten çık kapatıyorum demek ki.
Demiyorsun.
Bukta kalırsan öldürürüm. Beni hiç ilgilendirmez. Bukta kalırsan öldürürüm.
Tamam, şimdi sizin kafanıza bir bakayım bir.
Arkadaşlar bu arada 200 TL'm var.
Yine size. Tamam. Şimdi cüce deve oynatacak şimdi de.
Evet.
Arkadaşlar bu cüce bu deve, bu cüce bu deve, bu cüce bu deve.
Evet.
Her şeyi boz deve cüce oyununu oynuyoruz. Her şeyi boz. Bak bu cüce bu deve. Bu cüce bu deve.
Anladık.
Söylediğim komutların tam tersi geçerlidir. Bak söylediğim komutların tam tersi geçerlidir.
Tam tersi diyor arkadaşlar.
Her şeyi boz deve.
Yapan ölür yani.
Son yapanı vuruyorum gençler. Bak komutlarımın tersi. Lan vurma lan adamı. Komutlarımın tersi geçerlidir söyledim.
Komutların tersi diyor ya.
Bak komutlarımın tersi geçerlidir söyledim. Cüce yapacaksınız. Yani o kadar basit söyledim bile. Son yapanı vuruyorum. Hadi ikiniz kaldınız. Cüce yapmasanız ölüyorsunuz. Sen bak kardeş. Her şeye boz. Cüce.
Niye cüce dedi?
Yüce.
Arkadaşlar cüce demez.
Deve.
Cüce dediğinde eğilmesi gerekiyor.
Bir ekran.
Olmaz ki ya.
Büyük. Yüce.
Yüce diyor.
Cüce. Deve. Oo. Şimdi ikiniz kardeşe kullar kap. Seri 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 seri. Seri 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 seri. Her şey bozucu sesiyle başlar.
Arkadaşlar yayını burada sonlandırıyoruz. Hoşça kalın, görüşürüz. He arkadaşlar, bir şey daha diyeceğim. Sakın abone olmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay.